Merhaba arkadaşlar, Aşk Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en ünlü oyuncuları sırasında olan Halilibrahimceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni, en özel ve en güzel paylaşımları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de ünlü oyuncularımızla ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve Halilibrahimceyhan ve Sıla Türkoğlu'nu birbirlerine yakıştırıyorsanız yorumlar kısmına yazmayı sakın unutmayınız. Güle güle arkadaşlar, hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.